Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber uçağa dokunacağız. TV Teknofest'teyiz.
Babam.
Babam <laughs> ve diğer aile.
Diğer aile.
<laughs> Diğer aile birlikleri. <laughs> Evet.
Nerede gidiyor?
Kıymetli ziyaretçilerimiz, herkes olduğu yerden bir adım geriye açılabilir. Sizin güvenliğiniz bizim için çok önemli.
Bak oğlum.
Helikopter.
Güvenli bir şekilde gerçekleştirebiliriz. Fakat
Evet arkadaşlar, uçak ve diğer bir uçak. Ve bir uçak daha.
F-16 var orada.
F-16. Evet arkadaşlar, F-16. Gördüğünüz gibi hayatımda ilk defa gerçek gözümle F-16 görmeyi düşünmüyordum. Aa, gördüğünüz gibi yine bir tane uçak uçuyor. Bir uçak daha. Onu niye öyle bir diş boyamışlar onu. Şu mu F-16? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi F-16 gerçek gözle gördüğünüz gibi. Teknofest hiç hayatınızda göreceğiniz, düşünmediğiniz şeyleri gördürebiliyor. Bence siz de buraya gelin. Şu an Samsun'da var. Bu ne?
Gel fotoğrafını çek. F-16 ile.
F-16 fotoğraf.
Bekle bir. Şuraya geç.
Çek.
Olunca daha hızlı gidiyor ya.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar helikopterler falan da var, görüyorsunuz. Yani hiç böyle yakından helikopterleri veya böyle savaş uçakları göreceğimi hiç düşünmemiştim.
Kızıl elma.
Ne? Ne?
Atak bak. Atak helikopter.
Atak helikopteri.
Helikopter.
Atak helikopteri.
Kızıl elma.
Kızıl elma mı? Kızıl elma gördüğünüz gibi. Kızıl elma. Babam Kızıl elma. Hangisi kızıl elma?
Ne?
Kızıl elma? Şu mu? Bu ne?
Helikopter. Atak helikopter oğlum biz.
Atak helikopteri.
Bak oğlum yapma.
Abi fotoğraf çekelim.
Dur şöyle gel. Gel Zeynep.
Hava muhalefeti nedeniyle.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Kızıl Elma.
Türkiye'nin Ay Yıldızı Festivali'nde artık son gündeyiz.
Beni duyabilir misiniz bilmiyorum ama.
Hava biraz kapalı çarşamba semalarında ancak enerjimiz hala yüksek. Ziyaretçilerimiz gelmeye devam ediyor. Gelecek olanlar varsa bize üzerine ince bir mont, bir rüzgarlık, bir yağmurluk gelmesiyle tavsiye ederiz diyelim. Şu anda halen saat erken saatler olmasına rağmen ziyaretçilerimiz gelmeye devam ediyor. Bizler şu anda Jandarma Genel Komutanlığı'na bağlı Jandarma Trafiğin aslında standının olduğu yerdeyiz. Burası bir standdan ziyade bir oyun parkını andırıyor. Eğlencenin eksik olmadığı bir yer olduğunu söylüyorum ama şöyle bir önce bir parkurumuzu gösterelim. Şimdi hem üretenler burada, eğlenenler burada, üretmek isteyenler burada diyoruz ama bir yandan da bilgilendirme, bilinçlendirmeye dair aslında programlar devam ediyor. Bu parkuru size anlatmak istiyorum öncelikle. Burası Jandarma Trafik bünyesinde aslında alkollü araç kullananlara bir simülasyonunu gösteren bir parkur.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu ne? Akıncı mı ne? Uçak işte.
Alkollü araç kullanıldığı takdirde kişi aracı nasıl görüyor, yolu nasıl görüyor, aslında bunu deneyimlemesini sağlıyor. Hemen bir top ve bir kale var. Burada jandarmalarımız da burada ve gördüğünüz gibi hemen biz ilk deneyimleyene soralım. Nasıldı?
Çok zor.
Ne gördün peki? Şimdi biz diyoruz ki alkollü araç kullananların görüş alanındaki gösterdiği aslında gösteriyor, bu simüle ediyor diyoruz. Ne var?
Ya böyle top aslında önümde ama uzakta görüyorum falan, böyle çok değişik, böyle dünya bulanıyor gibi. Böyle garip oluyor yani öyle.
Peki burası nasıl? Teknofest nasıl? Gel şöyle seni alalım, sırayı da bozmayalım. Onlar da devam etsinler.
Yani arkadaşlar, bir videodan da bu
Nasıl alan nasıl?
Teknoloji güzel.
kadardı.
İkinci gelişim.
Abone ve like atmayı unutmayınız.
Bayağı uçaklar falan zaten gösteri yapıyor.
Like atmayı unutmayınız.
Çok eğlenceli.
Görüşürüz.
İşte bir sürü teknolojik şeyler falan.
Bye.